Şimdiden meraklanmaya başlamışlar bile. Açsana. Kocan değil mi?
Selim, bırak beni gideyim. Bak, Ömer'i okuldan almam gerekiyor. Beni görmezse çok korkar.
İnan hiç umurumda bile değil. Ya sürekli kocandan, oğlundan filan bahsedip keyfimizi kaçırıyorsun burada. Ben istemediğim sürece hiçbir yere gitmiyoruz. Anladın mı?
Efendim?
Baba, annem gelmedi. Herkes gitti okuldan. Bir tek ben kaldım. Annem gelecekti, gelmedi.
Oğlum? Bak öğretmenin yanında mı?
Hı hı.
Tamam sen şimdi onunla bekle, ben hemen geliyorum, tamam?
Baba niye gelmedi?
Bak ağlamak yok ama kocaman abi oldun sen. Hadi hemen geliyorum ben.
Kocan seni çok seviyor. Baksana sensiz duramıyor. Bütün bunlar bizim, ikimizin olacaktı. Şimdi senin tek başına sahip olduğun şeyler. Bak şimdi ne haldeyiz.
Selim, bunları konuşmak için çok geç. Biz diye bir şey yok artık. Çok geride kaldı. Kabullen lütfen.
Haklısın. Ama kabul edemiyorum işte. Çocukken de oyun bozanlık yapanları hiç sevmezdim. Ne güzel oynarken işleri neden berbat ettiklerini anlamazdım. Hele bir çocuk vardı. Top onundu. İşine gelmedi mi oyunu bozar topu alır giderdi.
Neden? Neden böyle yaptın? Neden her şeyi berbat ettin Zeynep? Yıllardır bunu düşünüp duruyorum. Neden?
O oyun senin oyunundu Selim. Ben orada olmak istemedim. Tuhaf, garip bir hırsım vardı insanlara karşı. Herkes senin düşmanındı sanki. Bir şeylerin acısını çıkarmaya, öcünü almaya çalışıyordun.
Ben her şeyi senin için yaptım.
Hadi canım. Battığın pisliğe beni de çekmek için elinden geleni yaptın. Ne demiştin hatırlıyor musun? Ha? Batsak da beraberiz, çıksak da. İşte senin aşktan anladığın bu. Aşkın yıkıcı bir şey olmadığını, incinmeden de sevilebileceğini ben Mehmet'ten öğrendim. Sandığın gibi plan yaparak falan değil. Çıkarsız, karşılıksız sevdim onu.
Demek öyle. Karşılıksız sevdin demek. Karşılıksız sevdin demek. Korkuyor musun benden? Benden korkuyorsun.
Babam geldi.
Dur Ömerciğim, acele etme.
Baba.
Oğlum. Aslan oğlum benim.
Annem beni burada unuttu.
Burada mı unuttu? Olur mu hiç öyle şey oğlum? Gel bakalım. Zuhal Hanım kusura bakmayın, siz de beklettik.
Rica ederim.
Zeynep'in acil bir işi çıkmış da haber de veremedik.
Hiç sorun değil.
Ya gidelim artık, çok sıkıldım burada beklemekten.
Tamam oğlum gidelim. Tekrar teşekkürler.
İyi günler.
Selim kendine gel, ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak!
Seni istediğimi mi sandın? Komik olma. Ben oralardan çoktan geçtim.
Annem unuttu beni.
Olur mu öyle şey oğlum? Önemli bir iş çıkmıştır mutlaka. Bazen böyle şeyler olabiliyor oğlum. Büyüklerin böyle planlamadığı işler çıkabiliyor. Ver bakalım telefonu, anneyi arayalım.
Ne yapıyorsun sen?
Konuş artık kocanla da merak etmesin daha fazla.
Alo? Zeynep?
Alo Mehmet.
Zeynep neredesin? Öldüm meraktan. İyi misin? Sesin çok kötü geliyor.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Bir arkadaşım. Muğla'dan Elif. Onunlayım. Problem yok. Yani var aslında. Tedaviye gelmiş İstanbul'a. Onu ziyarete geldim. Anlatırım gelince.
Anladım. Ömer'i de almamışsın. Bari bir haber verseydin bana. Çocuk öğretmeniyle beklemiş orada bir saat.
Ömer nerede?
Aldım ben aldım. Arabadayız şimdi. Hayır, telefonlarımı da açmıyorsun.
Affedersin, duymamışım. Tamam. Yemeğe yetişirim. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hiç yakıştıramadım sana yalan söylemeyi.
Anlatacağım Mehmet'e. Hepsini anlatacağım. Senin bir düzenbaz olduğunu, anlattıklarının yalan olduğunu. Her şeyi söyleyeceğim.
Söyle söyle. Ama geçmişte birlikte olduğumuzu, onun gibi saf ve zengin adamlara kumpas kurup paralarını aldığımızı da söyle. Ona da aynısını yapacağımızı ve inanmazsa görüntüleri de izleteceğimizi söyle.
Yeter! Selim, ne istiyorsun benden? Allah aşkına söyle. Neyin peşindesin? Ne yapmaya çalışıyorsun? Para istiyorsan bulmaya çalışırım.
<laughs> Para mı? İçeride geçirdiğim yılları parayla mı telafi edeceksin? Aslında fena fikir değil. Ben de bayılmıyorum senin çevrende dolanmaya. Ne kadar vereceksin? Bak gel şöyle yapalım. Hapishanedeki her günüm için yüz dolar desek. Yok yok yok. O demir parmaklıkları, küf kokan duvarları, gardiyanları düşünürsek yüz dolar az.
beş yüz diyelim biz ona. on yılı hesaplarsak kaç yapıyor? Hı? Aslında çok daha fazla ama senin için bir indirim yaptım. bir milyon dolar.
Aklını mı kaçırdın? Ben nasıl bulurum o kadar parayı?
Orasını sen düşün.
Parayı bulursam gidecek misin hayatımdan?
Gideceğim. Hatta İstanbul'dan da ayrılacağım. Birlikte yurt dışına gitme hayalleri kurardık ya eskiden. Artık sensiz giderim ben de. Ne yapalım?
Tamam. Bulmaya çalışacağım. Lütfen geri dönelim artık.